Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar, bu oyunda online var. İsterseniz arkadaşımla da oynarım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben burada sizinle beraber bu oyunu bitireceğim. İlk bölümümüz bu. Şu anda. Yeni bir hesapla başladım. Hikayesini bilenler bilir ama ben gene de anlatacağım. Arılar normal bir arı mor bal yapıyor ve bütün hayvanlar etkilenirken ayılar etkilenmiyor. Bu yüzden ayıları kafeslere koyuyorlar ve biz de ayıları kurtarabilmek için belirli yerlere gidip ayıları kurtarıyoruz kafeslerden. Ve bu arıları yenmeye çalışıyoruz. Arıları da bizim kardeşimiz Baron. Yani bizim adımız Baron. Bizim kardeşimiz de ismi olmayan kardeşimiz ise yani mor balı üreten kardeşimiz işte o. Baron yani. Şimdi ben buradaki gizli yerleri size ilk başta göstereyim. Gizli ayılar var burada. Şimdi şuradan. Evet arkadaşlar, burada bir tane böyle bir tane de ayıyı kurtarabilmemiz için bir yer var. Böyle. Şimdi buradaki ayıyı bir kurtaralım. Ben bir kurtarayım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Baron'umuzla beraber tekrar ayı kurtarmaya devam. Şöyle. Şimdi şuradan aşağı inince şöyle burada bir yer var. Ve buraya geliyoruz. Ve buradan şöyle şu anahtarımızı alıyoruz. Ve ayımızı kurtarıyoruz. Böyle. Bu bizim ilk Super Bear Adventure bölümümüz arkadaşlar. Yani bu kanaldaki ilk Super Bear Adventure bölümü bu olacak arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber tekrar yukarı çıkalım. Ve yukarıdaki ayıları bir kurtaralım.
Şimdi ben buradan arkadaşlar şunu, şunu ve şunu açıyorum. Şimdi ilk başta yeşil, mavi, kırmızı yapamadım. Tekrardan açalım. Başlatalım. Yeşil, mavi, mavi. Ya niye sen böyle oluyorsun? Yeşil, mavi, kırmızı. Evet, böyle buraya da geçtik. Ve şuradaki ayımızı artık kurtarabiliriz. Ve evet arkadaşlar, şu anda boss'un olduğu yere geldim. Ve boss'la savaşacağım. Buradaki ayıyı yine bununla savaşıp kurtarmamız gerekiyor. Böyle yeneceğiniz arkadaşlar bunu. Ve bunu kurtaracağımız. Bu da buraya böyle geldi. Bunun üstünden böyle bunu kurtarıyoruz. Ve şimdi yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, öyle yoluna geri geldim. Ve ayrıca da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 2 like gelirse dediğim gibi yeni bir Adventure bölümü gelecek arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.